Baudelaire. Hiçliğin Tadı. Ruhum, o hırçın yüzün neden şimdi donuk, mat? Parlatırken hırsını umut mahmuzlarıyla, artık terk etti seni. Yat, uyu hayasızca. Sürekli tökezleyen, canı çıkmış yaşlı at. Katlan kalbim, boyun eğ, hayvanca uykuna yat. Sen yenik, bitkin düşmüş yüreğim. Artık sana aşkta ne hırçınlıklar kaldı, ne de eski tat. Elveda saksafonlar, hoşça kal içli flüt. Arzular, aldırmayın bu somurtkan insana. O eski kokular yok güzelim ilkbaharda. Zaman bitirir beni her dakika, her saat. Bir gövde kazık gibi nasıl donarsa karla, bakıyorum tepeden şu yuvarlak dünyaya. Sığınacak kulübe kalmadı artık. Heyhat, ey çığ, yıkıl üstüme, beni de kendine kat.